Sana söylemek istediğim o kadar çok şey var ki Koçari. Bir kadının canına göz koyan Şerif Fırtına'yı boşayırım diyorum.
Adil. Esme'nin sana ihtiyacı var. Acısını paylaş.
Nefretimi unutmamak için yanımda taşıdım yirmi yıl. Bak bir daha bak. Bak iyice.
Taşacak Bu Denizde her şey yoluna giriyor derken fragmandaki o tek sahne tüm dengeleri bir anda bozdu. Görüntülerde Esme ile Şerif'in sert bir şekilde tartışırken bir anda silahın ateş aldığını görüyoruz. Bu patlamanın ardından vurulan kişinin Şerif olduğu neredeyse kesin gibi. Şerif'in yaralanması ise ironik bir şekilde ona büyük bir avantaj sağlayacak. Çünkü Esme şimdi Şerif'in iki seçeneğinin karşısında kalacak. Ya boşanmaktan vazgeçecek ya da Şerif'in kendisini ihbar etme ihtimaliyle hapse girecek. Esme uzun zamandır özgürlüğünü ve Adil'e yeni bir hayat kurmaya düşünüyordu. Ancak tam kızına kavuşmuşken hapse girme riski onu durduracak. Bu yüzden Esme, Adil'i sırtına dönüp mecburen Şerif'in yanında kalmayı seçecek. En azından Eleni'den ayrılmamak için bu fedakarlığı yapmak zorunda kalacak gibi görünüyor.